Aradı, dedi ki ya bize dedi aslan hediye diyorlar 4 tane. Biz dedi kendi aramızda konuştuk. Acaba biz bakabilir miyiz? Sonra bunun doğru olmadığına karar verdik. Türkiye'de de dedi buna en uygun bakılacak yerin Gaziantep olduğunu biliyoruz. Size göndersek bakabilir misiniz dedim. Cumhurbaşkanım bizde zaten çok sayıda aslan var. Aslan, kaplan. Bizim açımızdan hiç sorun yok. Sistem de çalışıyor. Arkadaşlar dedim gider oradan alırlar. Getiririz ve rahat olun. Emanet emin ellerde biz onlara çok güzel bakarız dedim. O zaman dedi ki hemen dedi ben talimat veriyorum. Sizin ekiple bu ekip bir araya gelsin. Hemen dedi bu aslanları alalım. Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne getirelim. Ondan sonra dedim ki ama Cumhurbaşkanım dedim bizim bir de dişi fil ihtiyacımız var. Dedi ki ya başkanım gecenin ikisi dedi. Elimde erkek aslan var dedi. Sen dişi fili nereden bulayım dedi. <laughs> Sabahleyin bakalım dişi fil var mı dedi. <laughs> Öyle bir muhabbetimiz var yani.